Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır arkadaşlar ZEUS kanalına video çekmiyorduk arkadaşlar. En son ne zaman video çekmişiz sizinle beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kanalın ikinci sahibi Atilberk arkadaşımın çektiği ücretsiz hediye açılımı videosu var. 3 ay önce atılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber tekrardan daha önceden çekmiş olduğum Beach Buggy oyununu oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de hileli oynayacağız. Tabii bulursam. Bunlar internetsiz, internetli. Burada arkadaşlar tekrardan sizinle beraber bir hileli Beach Buggy <coughs> oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer şey oynayacağız. Şuradan şey de yapalım. Düzeltmelerimizi de yapalım şuradan. Bunu açmayalım. Bunu açalım. Bunu böyle yapalım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi buradan bunu birincilik, ikincilik ve üçüncülük oyunundan buradan bununla devam edelim. Şurada. Ben kazanabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah da kazanırım. Ve bakın size şöyle göstereyim. Tam o nokta kısmındayken şuraya böyle basarsanız bir sürü kere böyle zıplayabiliyorsunuz. Bu hileli için geçerli, normalde de böyle, normal oyununda da böyle yapabilirsiniz. Anam düştük. Tekerleklerimize zincir taktık. Bunlar şeydeyken, kardayken kaymamamızı sağlayacak. <coughs> Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer daha sonraki videolarımızda şunu atalım. Brawl Stars videoları çektiğimiz zaman Atilla arkadaşımla ya da böyle <clears throat> VS attığımız videolarda siz de yer almak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olup like atmanız ve bunu yorumlarda belirtmeniz. Yorumlarda belirtirseniz biz sizi videolara alacağız. Hemen aşağı düştüm. Aşağı düştüm arkadaşlar ya. Biraz hızlanmam lazım. Şöyle ters soru işareti koyalım. Kaza yapsınlar. Tenis topu attı, tamam. Şunu alayım ya. Bu araba çok kayıyor. Bu araba full o kadar kayıyor ki. Şuradan mı gitsem? Anam, çok yanlış bir şey yaptım. Şu gizli yoldan gideyim bari. Şöyle gizli tünelden gideyim. Lan anam. Yine soru işaretini alamadım özellik. Bana çarpmayacak. Huu, çarpmayacak bana. Bana çarpmayacak Allah'tan. Yuppi. Benim gizli bir yerim var. Oradan gideceğim.
Hayır, hayır, gidemedim, gidemedim, gidemedim. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Süper gücümü kullanayım hanım. Şöyle gideyim de. Dördüncü bitireyim bari. Şimdi burada yarışıyormuşuz. İki maçımız kaldı. Bitirmemiz gereken. Buradan güçlendirmemizi de basalım. Yine uçtuk. Çok iyi. Yine faydası. Anam. Araba çok fazla şey yapıyor ya. Drift çekiyor. Sanki drift arabası mübarek arabada. Sanki biraz drift arabası gibi duruyor ya. Anam. Bak dur, şarkı alamadım. Anam. Evet, bu drift arabası galiba. <coughs> Ve arkadaşlar, yorumlarda bir geçmiş olsun, geçmiş olsun alırım arkadaşlar sizlerden. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, 3 yıl aradan sonra tekrardan ZEUS kanalına video çekiyoruz arkadaşlar. O yüzden bunun şerefine kanalıma abone olup videoya da like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar ve yorumlarda da bir sonraki oyunun ne olduğunu, ne oyunu videosu çekmemi istiyorsanız şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok destek olabilirsiniz. Ama geliyor bu orospu çocuğu geliyor. Aa, attım. Yes, son anda kurtardım arkadaşlar, kurtardım. Bayağı güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu. Şu ters ünlem işaretini de atalım. Birinci olursam şöyle bir güzel olur. Az önceki elden birinci olamadım bu salak oçlar yüzünden. Şöyle hızlanalım. Bitirelim. Oy. Duvara da çarptık. Bundan sonra son bir maçımız kalıyor. Yarışımız kalıyor. Kendimizi de basalım yine her zaman gibi. Yine uçtuk. Ya Allah'ım. Çarptım ya. Neyse onu aldım. Ulan bir düzeldim de ama son anda düzeldim. Çok kötü oldu ya. Neyse, bir tane hızlandırma aldık ama hızlandırma şimdi değil. Şimdi basacağım. Yine hızlandırma. Fişek derken fişek. Bizi anam. Muzlanma muzlanma. Değse vardı. Değmedi. Önünde kimse yok ki. Bir tane nitro var. Turbo. Anam. Bu da turbo gibi, bize hiçbir şey olmuyor. Hızlandırma geldi. Lan.
Böyle yapayım da. Kaybetmek istemiyorum ben. Lan birinci bitiremedim lan. O kadar turboya bastım lan. Ay ya. Videomuzun dakikasına da bakalım. 6 dakika olmuş. Benim bu videoyu 9 dakika anam yapmam lazım. Çünkü insanlara da videoyu izlettirmem lazım benim bir şekilde. Şimdi şunu koyalım. Şöyle. Şuradan gizli bölgemizden gidelim ama şunlara çarpmayalım ama. Çarpınca çok yavaşlıyoruz. Bu oçlar da zaten biliyor bu bazı gizli yerleri ama bazısı. Hepsini. Şunu şöyle atalım. Çeşmenin üstünden gideceğim. Anlayacaksınız zaten. Süs havuzu işte. Çeşme diyorum ben de. Süs havuzunun üstünden zıplıyorum. Ama orada bir tane özellik vardı. Onu alabilirdim ama alamadım. Ay bunu gene attılar. Neden bu sürekli birinci olana çarpıyor? Haksızlık. Sen de koç evladı. Güçlendirme de alamadım sizin yüzünüzden. Neyse bana da yaklaşamadılar. Ben o süs havuzunun olduğu yerde bir güç, pardon, süper hızlanma gücüme basarım. Hızlanırım. Kimse de bana yetişemez. Tabii yine birinciye çarpan oç hayvandan atmazlarsa. Tamam. Yetişiyorlar galiba. Yok, yetişemezler. Bu da drift arabası galiba mübarek. Çok fazla kenara kaydı. Son anda bak yarışı bitirdim. Videomuzda 8 dakika olmuş. Bakın hileli olduğunu anlayabilirsiniz. Şu sınırsız. Bunlar fazla. Bu da fazla. Bazıları satın alım hileli de ama o satın alım hileli değil ama. Öyle. Hileli olduğu için bunların hepsini seçebiliyoruz. Ben seçeceğim. Ben şu elinde İngiliz anahtarlı mı ne artık ne boksa artık onu da iyi istiyorum. Çıkartırsam. Bak. Şuna bassam aslında iyi olurdu da. Şunu oynayalım. Challenge'mış. Ya challenge oynasam mı? Hayır, oynamayacağım. Şuradan bir de buradan iki tane oynayalım yarış. İki tane yarış oynayalım. Sonra da videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Çok fazla uzun yapmaya gerek yok. Arkadaşlar. Bitirebilirsek tabii, bu nedense çok güçlü oluyor bu oçlar. Anlamadım gitti.
Bunu buradan bırakalım. Burada özel gizli yeri bilmiyordum. Şu üstten uçma var. Şu şelale, şarıl şarıl akan şelaleden atladığımız bir yer var. Oranın üstünden atlamayı bilmiyordum. Lan bu niye buranın altına girdi? Tövbe estağfurullah. Platformun altına girdi lan araç. Ana bu bb Racing oyununda yaşamadığımız bir şey. Burada normalde üstten gidemiyor sanıyordum ben ama şöyle bir yol var. Ha bakınız, böyle bir yol ve buradan böyle gidilebiliyor. Cem'le adamlar beni geçti çünkü. Hop. Şöyle yetişebiliyorum. Şu KO yazan özel gücü anam. Şu KO yazan özel gücü kullanınca arkadaşlar çok güzel bir şey oluyor ve bize o birinciye çarpan şeyden hayalet mi yaratık mı ne boksa ondan atınca bize çarpınca etki etmiyor. Şuradan şöyle zıplayarak gidelim. Hop. Kaplumbağalar bizi biraz daha ileriye taşıdı. Birinciliğe oturduk. Baş köşe birinciliğe yerleştik. Kalkan da basalım. Tabii ki de. Şimdi özel gücümü basacağım. Hadi bitirdim birinci. Bakın bana hortum attılar. Şerefsiz bunlar, şerefsiz. Neyse, video 10 dakika olmuş. Daha fazla uzatmaya lüzum yok. Bu kadar yeterliydi. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Yorumlara da bir sonraki videoda hangi oyun olduğunu yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Lan.